Evet, 3 milim denedik, 2 milim denedik. Şu anda da 1 milim elek taktık. Tekrardan yeni malzeme atıyoruz. Bir de 1 milimle deneyeceğiz. Şu anda en küçüğünde atabiliriz. Yeterli herhalde. Aç. Evet, bir biraz küçük olunca tozludu. Evet, şuraya ön tarafa götürüverelim. Evet arkadaşlar. Şu 1 milim. Çok ince oldu. Bu 2 milimden geçen. Ona göre bakınca biraz daha kalın. Şu da 3 milim. 3 milim sanki pul biberi gibi oldu. Bu tarafa doğru toz haline geldi iyice. Çok ince. Evet. Durumu. Evet, makinemiz de bu.